Ne oynayacağız bugün? Hırsız polis. Ben polisim arkadaşlar. Rıza Baba görevlendirdi beni. Aa, vuruldum. Ekip çağırın. Teslim olun. Size teslim olun diyorum. Dön. Çabuk gelin. Arkadaşlar şimdi hepsini yakalayacağım. Teslim ol.
Nerede ayakkabı?
Orada Minacığım gel.
Ben alayım, dur.
Teslim ol.
Niye yerlere basıyorsun?
Anasını. Teslim ol. Ta ta. Tuna teslim ol. Dur. Ben arkandan vurdum.
Oğlum tamam. Ben kalktığım anda gideceksin.
Dur kaldır ellerini kaldır.
Arda abi.
Polis abi diyeceksin. Sihirli güç çalış. Bam.
Allah Allah çok vuruldum.
Teslim ol. Kaçmayın. Arkadaşlar hemen kırk beş kırka ekip yollayın. Hemen. Ekip yollayın. Çabuk. Hüsnü Başkomiseri çağırın. Bomba geliyor. Bam bam. Bomba geliyor. Hepsini şimdi yakalayacağım. Ben polisim. Teslim olun. Sis bombası.
Gerek yoktu. Gerek yok.
Yakaladı. Dur teslim ol. On suçtan aranıyorsun.
Senden kelepçe çaldım. Senden kelepçe çaldım.
Aa sen.
Seni kelepçeledim.
Hayır. Seni öldüreceğim. Arkadaşlar hırsız. Çat.
Bayıldım.
Polisleri yakalayamazsın. Seni öldüreceğim.
Ana! Hadi. Kelepçeledim.
Kelepçelendi Arda.
Sizi öldüreceğim yakalı kurtulunca.
Aa! Bayıldın.
Aa!
Yürü.
Bırak beni. Aa, ağzım.
Aa, Arda abi çekil. Kalk. Ben de gel.
Yakaladım sonunda seni. Kaçma.
Seni, seni kelepçeledim Arda abi yürüyor.
Beni kendi kelepçemle kelepçeledin ha.
Ha.
Göreceksin sen. Buradan kurtulunca öldüreceğim seni.
Kesin. Ya belki mi?
Ayak kokusu.
Aa! Vurdum. Tak.
Vurdum vurdum sayma. Bırak beni.
Çık! Bomba!
Vurdum vurdum sayma hadi.
Seni kelepçeledim, yukarı çıkıyorsun.
Beni öldüremeyeceksin. Rıza Baba gelecek.
Rıza babandan bahsetme.
Arka
Yat! Yat!
Rıza Baba'yı daha tanımıyorsun.
Rıza, Rıza baba öldü, öldü, öldü gitti o.
Yat lan!
Rıza baba.
Aa ağzım.
Rıza baba.
Paralı alamayacaksın. Ah.
Evet Rıza baba öldü canım benim. Hadi geç oraya.
Ah. Seni geberteceğim.
Rıza baba öldü, öldü. Neneyi bırakıp gitti yolda.
Hayır.
Hadi.
Bam! Ah kafama sıktılar, öldüm.
Kelepçelesin ya.
Silahını alsana.
Bay bay. Futbol oynuyoruz hadi.
Hayır şimdi değil. Silahını al.
Arkadaşlar.
Evet şimdi seni öldürebilir.
Tuna oynayacağım futbol.
Hayır. Bunlar Rıza Baba geliyormuş.
Öykü sen. Bam bam bam.
Hayır ya, kelepçelesin. Silahlarını ve kelepçelerini aldık, kelepçeledik seni. Arabanı da aldık elimizde. Bütün silahlar da onda.
O iki arabam benim.
Ha ha ha, aldık onları.
Ah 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 çok komik.
Hüsnü Başkomiser gelecek.
Evet gelecek rüyamda herhalde. <laughs>
Senin tersisini de kırıyoruz.
Hayır.
Kırdık yine.
Bam!
Lan
Kırıldı.
kırk beş kırk merkez.
ölmüyor lan, vuruyoruz vuruyoruz.
Aa, kırın şunun elindekini. Eli, her yerindekini aradık, hepsini aldık, arabanı da aldık, içindeki silahlarını aldık, her şeyi aldık, paralarını aldık, her şeyi aldık yani.
Kaçalım lan. Kaçalım kaçalım bunlar gelir.
Yok gelmez.
Ya gelir.
Bu yaptıklarınızı ödeyeceksiniz.
Ben onun ben onun sesiyle
Evet ödeyeceğiz rüyamda ama hesap olarak yani para olarak.
ben onun sesiyle bir yerden kaydetmiştim.
Kaç yıl eğlenelim sana falan.
Çağırmayın polisleri diye kaydetmiştim onları. Yani tersi ses söyledim.
Ay biz burada bekleyeceğiz mi? Eğlenelim ya şunu öldürek.
Yapmayın sakın.
Aa.
Öldün, ölmedin ama.
Ölmüyor.
Kalk.
Ölmüyor lan bu.
Kafana sıkacağım.
Ah.
Ya elinde kelepçe var.
Tamam tamam. Biliyorum biliyorum.
Kelepçeledim seni artık buraya. Ayaklarını da kelepçeledim.
Tamam sakin.
Sıkıyorum.
Yapma lütfen. Sen kötü değilsin.
Sıkıyorum.
Hayır, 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 hayır. Hayır sakın.
Bam.
Sakın.
Şaka şaka ölmedi. Susturucuydu.
Eğer bak.
Ay, kuru sıkıydı.
Bir dakika. Eğer onu öldürürsen sen de öldürürsün kendini.
Hadi başka bir şey oynayalım. Videomuz bu kadardı. Bay bay.
Hadi Granny! Öteki video Granny! Hadi bay bay ya. Sizi